Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hardcore'un ikinci bölümündeyiz. Kendimi ben yerin altına zor zor kapadım. Neyse biraz maden yapalım. Yukarıda zombilerin sesi geliyordur umarım. Yemek var mı benim? Çürük et. En sevdiğim. Neyse ben bu taş kazma anlarını geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, kazmam kırıldı ve ben de geri geldim. Umarım sabah olmuştur. Bakayım yiyecek daha neyim var. Size şu şekilde göstereyim. Yiyecek hiçbir şeyim yok. Aa, gündüz olmuş. Mamış. Bir dakika, hot tropic. O ne alaka lan? Hadi şu biftek de pişsin. Piş. Hop, creeper geliyor. Kaçmam. Dışarı çıkmak ne kadar iyi bir fikir oldu ama hiç bilmiyorum. Aha. Kırık portal. Kask. Altın karpuz bir halta da yaramıyor. Bir dakika, benim teknem vardı.
Şimdi uzun bir yol gideceğim. Var ya, şu teknenin arkasına aslında crafting table, mesela fırın gibi şeyler de koyulabilmeli. Sadece sandık değil. Ne haber tavuk? Üzgünüm, seni öldürmek zorundayım. Evet, buradan sonra bitti. İnek. Odunum var mı? Yok. Bir iki tane ağaç keseyim. Maden mi? Kendime güveniyor muyum? Yok. Ta ta tam. Bakın orada ne var? Neye benziyor oğlum ya? Mineshaft. <laughs> Çok da bir halta yaradığı yok aslında ama. Bu arada söylemiş olayım. Bu şey ıssıza da içinde geçerlidir. Videolara koyduğum kapak fotoğrafı o dünyayla alakalı olmayabilir. Aa, demir demir demir. Vallahi ben önümü rahat bir şekilde görüyorum ama siz görebiliyor musunuz onu da bilmiyorum. Evet. Ha, ne haber? Hardcore serisinin bir an bittiğini sandım. İyi ki bu videoyu kulaklık takarak çekiyorum. Yoksa zombinin düştüğünü duymayacaktım.
Hemen gidip benim yukarı çıkmam lazım. Bunlar beni sakız gibi çiğner. Altın pantolonmuş, kaskmış. Bunlar yemez oğlum. Olsun, dövüş yeteneklerim çok iyidir. Ben kaşınmayayım, o demiri de almayayım, direkt gidiyorum. Ben neden düştüğümü anladım. Bura boşmuş. Ekmek, gerisi önemli hiç değil. Bir şey vardı. Bunun niye acaba canı azdı ve tek yedi? Gel. Aha, bir tane daha şey. Aha, elmas. Altın elma elimin altında kalsın.
Şunları ısıtmalıyım. Kömür. Şunları da kıracağım be. Çok şey kapladı burada. Sanki kendi evim gibi konuşuyorum ha. Şu şeye de boşaltayım bir üstümü. Çer çöp ne var ne yok. Tüy, barut, örümcek gözü, çürük et kalsın. Onları da bütünleyeyim. Bütünleyeyim ben sizi de. Geriniz çöp. Geri kalan. Sen çöp. Sen çöp. Bir tane daha fırın yapmam lazım. Bunda yemek ısıtacağım. Tamam. Bu orada kala kalsın. Allah. Hayırsız korkuttu. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere, bay bay.